Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiğe geçmeden önce habere bakalım, tekrar grafikle ilgili ufak bir yorumlama yapalım. Bakalım nedir ne değildir. Haber arkadaşlar ne zaman geldi? Habere baktığımız zaman hemen şöyle kontrol edelim. onu kırk geçe yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş onu kırk geçe Kamu Aydınlatma Platformu'na Katılım Evim Tasarruf Finansman A Ş'den özel durum açıklaması şeklinde geldi. Haberin niteliğinde arkadaşlar Katılım Bankası kuruluşuna ilişkin süreç hakkında. Bak biliyorsunuz ki B D D K'ya banka kurmak için başvuruda bulunmuştu Katılım Bankası için. Şirketimizin yedi Haziran iki bin, yedi Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen yönetim kurulu toplantısı aldığı kararıyla şirketimizin yüzde doksan dokuz nokta dokuz sermayedar olduğu bir katılım bankası kurulması için ön hazırlıklarını tamamlanarak B D D K'ya, e, Katılım Bankası kuruluş izni başvurusu on dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yapılmış olup söz konusu başvurumuz B D D K tarafından on iki e, Aralık iki bin yirmi dört tarihinde arkadaşlar resmi gazetede ve özel durum açıklamamıza bilgimize sunulmuştur diyor. B D D K'nın vermiş olduğu bu kuruluş izni kapsamında şirketimiz tarafından bankanın faaliyetinin başlaması için gerekli çalışmaları hızlı bir şekilde sürdürmektedir. Bu kapsamda İktisat Katılım Bankası A Ş ünvanlı bankanın kuruluşu için yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş yani bugün tarihinde İstanbul Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne başvuru işlemleri başlatılmıştır. İlgili süreç hakkında gelişmeler paylaşacaktır arkadaşlar. Bankanın ismi İktisat Katılım Bankası A Ş ünvanı bu şekilde. Peki arkadaşlar en son B D D K bakın on iki Aralık'ta verdiği kararda tabii ki hissede çok ciddi bir durum olmadı. Bakın on iki Aralık iki bin yirmi dört'e bakalım. Neresi arkadaşlar? Tam da şurası. Bakın tam şurada. Hemen şöyle şurası arkadaşlar. Şurada bir artış oldu. Ondan sonra bir düzeltmeye gitti. Bakın burada gördüğünüz arkadaşlar şöyle basitçe anlatayım. Aslında güzel bir trend yakalanmış gözüküyor. Ne zamandan beri? Ağustos ayından beri. Şurası arkadaşlar bakın ilk başvurunun yapıldığı yer şurası. Güzel bir trend yakalamış, yakalanmış gözüküyor. Haber zaten bugün hisseye arkadaşlar yüzde altının üzerine değer kazandırarak gayet de güzel bir şekilde ilerletti. yüzde altı nokta yirmi beş ki endeksin yüzde birin üzerine değer kaybettiği bir dönemde. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu trend takip edilebilir mi? Yani edilebilir belki de arkadaşlar. Neticede aşağıda düşüşlerde alım fırsatı gibi gözüküyor. Yaklaşık bir yıldır tekrar arkadaşlar yukarı doğru da satış fırsatı olarak gözüküyor. Acaba devamı gelir mi? Hep beraber bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.